Bugün Sevimli Lucas izliyoruz. Dur. Oturayım masaya. Heh. Oturamadım. Kablo geldi. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle dur kendime ışık tutayım. Arkadaşlar bugün Sevimli Lucas izleyeceğiz. Bugün bugün Sevimli Lucas. Bakın. Lucas Lucas'ı açtım arkadaşlar. Ses duymak için kulaklık takmalıyım. Arkadaşlar kulaklık dur. Şu sesi kapatınca ne oluyor? Ne oldu abi? Şey... <laughs> Sesi kapatınca duymuyoruz. Neyse arkadaşlar on dakikalık video zaten bitti, videoya başlar başlamaz. En son videosu bu. Ya videolara gel. Bakın arkadaşlar siz yokken aa hepsini izledim zannettim. Neyse arkadaşlar ses duymak için mecbur kulak takacağız. Arkadaşlar sesini açıyorum. Heh. Ben sonra işte geliyor diyor. Bana bakıyor. Hi. <laughs> Şimdi şansım var. Kaçıyorum. Kaçıyorum dedi, kaçtı. Arkadaşlar bugün diğer videoya geçiyoruz. Boom. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar tam ekran yapayım. Hoşçakal. İçeri gelebilir miyim lütfen? Ateş gerçekten soğuk. Ho- çok hoş görünüyor. Kimse yok mu? Gitti. Baba boğulmaya girdi. Eğleniyor. Kimse yok mu? Tamam merhaba dediğim gibi duyucu.
Hmm. Boşluğa atladı. Lucas Spider. Aynı video beyler. Beyler aynı video. Beyler aynı video. Beyler dondurdum. Aynı video arkadaşlar. Ben bunu ben ben bunu izleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar izleyip geldim. Hayır dedi, orayı gösteremedim. Yukarı bakacağım. Onları dünyasının olmak istiyorum. İstediğim en müzikal örümcek olmu örümcek. Örümcek örümcek. Yukarı. Mükemmel şarkı. Alkış. Değer video. Değer video. Arkadaşlar Lucas diyor ki köpeğe. Beyaz köpeğe diyor ki Lucas. Ee, onun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, sanırsam kutup ayısı diyor. <laughs> Bakın arkadaşlar. Önü arkadaşlar önü siyahsa köp biraz köpek demek. Önü siyah değilse kutup ayısı demek ya. Lucas şaşırmış. Neyse arkadaşlar oynattırmaya devam. Gidiyor. Burun, burnuna dokundu. Arkadaşlar köpeğin burnuna dokunuyor. Bip diyor, kaçıyor. Bunun sebebi de köpek köpeğin kalkması. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar biz arkadaşlar niye kulaklığı çıkarttım? Çünkü sesimi zar zor duyuyorum. Kulağımı dinleştireceğim arkadaşlar. Şöyle gelip arkadaşlar kulağımı dinleştirip geliyorum.
Arkadaşlar kulağımı dinleştirip geldim. Hemen gel kulaklığı. Tak. Arkadaşlar mükemmel kulaklığım var. Mükemmel arkadaşlar. Lan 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 lan. Arkadaşlar devam ettiriyorum. Bakın arkadaşlar siz de dinleyin.
The itsy bitsy locust built just for you.
How you?
Sticks, twigs, webbing, and a little glue. You're probably wondering how I learned to swing.
Telefona, telefona kulaklık takıyorum.
Well, it's not important what we play, just sing. Hello. No, stop!
İnşallah duyuyorsunuz arkadaşlar.
Come back!
Ee, videoya atmadan ilk önce izleyeceğim.
Oh, I worked so hard on that. I'm gonna go make it.
Ee, kulaklığı taktığımda ses geliyor mu?
Hi!
Ses gelmiyorsa silip bir daha çekmek zorunda kalacağım.
I just found. Come on. What a village filled with tidy water.
Arkadaşlar size söyleyeceğim var. Lucas çıldırmış. Gidiyor tahtaların yanına. <laughs> Gidiyor tahtaya, ta, tahtaya selam diyor. Hepsi düşünce Lucas bak. Oh, oh sorry, sorry, sorry. Ay! Diye gitti. Bakın arkadaşlar bir daha göstereceğim. Oh sorry, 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 sorry. Ha. Ha! Arkadaşlar size göstereceğim arkadaşlar. Şu düşünce direkt şöyle kaçıp. Arkadaşlar şu düştü mü şöyle kaçtı. Evet yıktı, her yere yıktı. Gidiyor tahtalarla konuşuyor. Devam. Sorry.
I'm looking for a new place. I need something cozy. All my receptors are back.
Oh, ah, yeah. Ya oraya girme. Çok duman diyor. Aa, çaldı şeyi buldu.
İyi uykular dedi. Sana da iyi uykular. Aa, müzik zamanı. Arkadaşlar arkadaşlar video